Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün One Block and Tek Block'un ikinci bölümüne çekiyoruz. En son burada kalmışız. Bu muydu? Evet bu. En son böyle bir yer yaptıydık arkadaşlar, hatırlıyorum. Video dışında hiç kasmadım bu arada arkadaşlar. Kasacaktım. Dedim kasmayayım. Videoda kasarım. O yüzden kasmadım. Şöyle kazalım arkadaşlar. Dediğim gibi geçen bölümde de demiştim arkadaşlar. Her bölümde 200 blok kazacağımız için. Yine aynı eşyaları mı verdi? Aynen ya. Patates, havuç, fidan, elma falan. Ama olsun, bunları bir ara bir yer yapacağım. Hatta yapmaya başlayayım mı lan? Başlayayım ya da. Taht şeylerle, kuşlarla beraber. Bence de başlayalım arkadaşlar. Bence vakti gelmiştir diye umuyorum çünkü bayağı bir şeyimiz oldu şu anda. Bunları ekeriz. Yetecek mi hiç bilmiyorum bu arada. Bu arada yetmez ama. Ne, hadi neyse. Zaten küçük mini bir şey yapacağım oğlum. O kadar bir gerek varmış. 50 tane yeter bence. 1, 2, 3, 4. Evet arkadaşlar, şöyle yaptık. Mı okey. Dur bir dakika, yanlış mı yapmışız? Yo, doğru. 4 mü oldu lan, bir dakika, aynen. Yo, buraya doğru doğru. Bence gayet iyi şu anlık. Buraları aslında yanlış çektim de olsun. Bir şey olmaz.
64 tane aldım ama inşallah düşmez. Bir de düşersem hepsi gider bu arada. Mum gibi kalırız ortada. Şöyle arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ben burayı bitireyim. Çapalayayım falan, ekeyim, geliyorum. Şimdi arkadaşlar bitti ama sanki büyük yapmışız gibi ya. Daha başka ekecek bir şeyimiz yok. Aslında balkabağı tohumu yapıp balkabağı ekeyim. Aslında bunu farklı bir yere yapacaktım da bunun yerine. Neyse şimdiden yapayım. Şöyle bir balkabağı yeri olsun bence. Arkadaşlar. Aralara çünkü balkabakları gelir. Belki bu tarafa doğru büyür. İki taraflı da alanı olsun yani balkabaklarından. Patatesi kırdım. Neyse. Devam arkadaşlar. Devam. Bu. Yes. Üzgünüm tavukçuk. Yapmakta mecburum. İki inek mi? İneklere ihtiyacım yok. Sinir etmeyin lan beni. Allah öldürürüm hepinizi. Taşlar ne zaman bitecek acaba, çok merak ediyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada çıkan bütün hayvanları öldürüyorum. Sadece şurada iki tane tavuğumuz var. Ne yapacağız ben de bilmiyorum o iki tavukla. Ne yapabiliriz yani. Neyse arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Elbette ileride bir şey yaparız. Meşeler de biriksin arkadaşlar. Ormanın tarafımızı yani şu tarafı genişleteceğiz. Yani tavuklar da aşağı düşmez diye düşünüyorum bu sayede. Ama çok kuş. Odun da lazım. Çünkü çitlerin devamını getirmem lazım. 400 blok olunca arkadaşlar burayı genişleteceğim. Bayağı bir. Baldızı bana bandırayım. Oo şino. Bu ne lan? Bayağı bir şey geldi. Balta yapmak istemiyorum. Kürek de yapmak istemiyorum. Taş olsaydı neyse, taş malzeme, taş çağına geçmediğimiz için. Ben de 400'de bir taş çağına geçer diye düşünüyorum da geçmez diye de düşünüyorum. Düşünmüyorum değil şimdi. Bu arada akşam oluyor çok belli. Evet. Yine aynı şeylerde benzer. Meşe fidanıyla iki tane çiçek verdi. Çiçekleri ne yapacağım hiç bilmiyorum ya. Çiçek bahçesi mi yapayım?
Koyun. Lan düşmeyin lan lan lan. Bir de uca gitti. Eşyalar yünlerini almayayım. Adam Allah'ın. Bak bu da uca gitmiş. Yo. Kim dedi lan? Ya kim dedi? Yatak yapabileceğim. Yes. Hemen yapayım da yatayım ya. Sabah olsun bir an önce de kurtulalım şu hayattan. Ve ilk yatağımızı yapıp ilk gecemizi yattık. Yani ilk defa uyuduk. Bu bölümde uyuduk hem de. Şöyle bayağı etimiz varmış lan bu arada olmuş. Arkadaşlar. Yumurta, tüy, tavuk eti, kemik bloğu, odunlar, domuz etleri. Çiçek türünden yokmuş demek ki. Geliyorum. Bu arada arkadaşlar size bağırmadım. Biri seslendi. Neyse arkadaşlar. Birazdan devam ederiz tekrardan. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yağmur yağmış. Ben de doyurdum. Yani öyle duruyorum. İşim çıkmıştı, oraya gitti işte. Ben yanlış yere attım. Tavuk çıkmaz inşallah. Ha, çıkmadı. Bayağı az bir süremiz kaldı arkadaşlar. Hepiniz ölün. Da. Allah Allah. Kaçacağımı sanıyorum. Hızlıca kazalım arkadaşlar da. 400 blokta sona ersin bu videomuzda. Aslında arkadaşlar taş çağına geçsek var ya daha hızlı kazarız da. Her şeyi daha hızlı yaparız yani genişletme bile falan.
Azrail göz kırpacak. Canı güzel. Çok açacak. Tamam. Ve 400 blok. Ve çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Müthiş. Orada AFK bıraktığım için arkadaşlar havuçlar falan büyümüş. Havuçlar bayağı hızlı büyümüş ama doğru ya, havuçlar hızlı büyüyor. Dur. Bunu şöyle ekelim. Tamam. Bence çok iyi oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben üzerimdeki eşyalarla, yani odunlarla falan adayı bir genişleteyim. Orman yerini falan. Her yeri sonra videoyu bitirelim. Ben ama bu sırada oraları keseyim. Bayağı uzun sürer yoksa. Hadi bakalım keselim ve son haline bakalım. Evet arkadaşlar, son durum bu. Az önce zaten çok büyütemedik büyük bir ihtimalle ama burayı biraz yine genişlettim. Bunlar yumurtluyorlar ama tavuk çıkmıyor ya. Sandıkta var mı yumurta? 3 tane varmış. Bence bir tane çıkarırız. Çıkaramazsak dünyanın en şanssız insanıyız. Nokta. Bu kadar da basit yani. Bir tane çıktı. En azından arkadaşlar bir tane bir tanedir. Neyse o zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Tarlaya bakarak biz de mutlu kalalım. Bay bay.